Evet arkadaşlar, bugün biz sözcüklerden ne yapacağız? Bu harfimiz İ. Bu da Na. Harfimiz Na. Ve bu harf Ma. Bak. Şimdi ve de daha harfleri öğreneceğiz. Bu harf Ba. Harfimiz A. B ile A'ları koyarsan da Ba verer bize. Şimdi Na, Ya, Na, A, Na. Ba, Na. Banana. Ba, A, N, A, N, A. Banana. Bu harfimiz Ang. Ama eğer bu harf başlangıçsa sessiz oluyor. Y. Bu harf ya. Bunu bekle. Y oldu. Yo. Şimdi angla yo yaparsan da yo verer bize. Şu an yo because harf ang'ın başlangıçta. Bu das. Bu harf sa. Sa la a yaparsan da sa verer. Sa. Ang. Angla i yaparsan da şu anda i verer. Harfimiz ja. Ah. Ve o harf ju. Ju.
Saiju. J'yi yapıyorum. Şimdi harf U'yu döndürüyorum böyle. U verdi. J ile U versen de Ju verir. S ile Ö ile koyarsan da Su. Jusu. Jusu. Pa. Pa ile I ile koyarsan da pi verir bize. Şimdi I, J ile I ile koymak. He? Aa, yanlış yapmıştım arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlarım. Dikkatli bakmıyordum. Sözcük pija. Pija, pizza demek. İlk önce G'yi yapalım. Sonra Ö'yü koyalım. Ga. Normalde G ile Ö ile yaparsan da G yapacaktı. Ama Ö öyle Ö, Ö. Ama G yapmıştı oyun. Bir de Angla ha ay ve Angla O ile koyarsan da H yapacaktı. Ama O yapmalı. O, O. Hem de neyle öyle ne yapacaktı da değil.
Go, Ku ve Go'muzu yaptık. Kugo. Kedi demek.
Oynamak istemiyorum baba.
G'mızı yaptık. O ve şimdi R'mızı yapmalıyız. R'mızı yaptık. G, O ve R. Kol. Şimdi R la A yaparsan da R. Tip veriyorum. Eğer R sonsa da la diye söyleniyor. Orada örnek veriyor zaten. Kula. O da kola demek. Aa, bu çok uzun. Bu uzun sözcük X çok uzun. Ondan videomu kapatmalı lazım. Hadi bay bay. Ama ilk önce videoyu kapatınca ben bu seviyeyi çözeceğim ve de göreceğim yaptığım seviyeyi bitirince 3. 4. videomda. Hadi bay bay.